Neler oluyor Demir? Yüzüme bakmıyorsun. Yani? Tamam. Daha dün aşkını ilan ediyordu. Demir'in iç dünyasında bir şeyler oluyor. Bana sevmekten, alışmaktan korkma diyordu.
Aslan, senin dilinin altında ne var?
Aptalın tekiyim ben.
Asi nereye gidiyor öyle?
Seni kaybetmek bana çok ağır gelir Süheyla. Yalnız değilsin. Ben buradayım.
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.